Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız gençler? Bugün Tower of Hell oynayacağız. Hoş geldiniz bu arada gençler. Ee, inşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar e, birkaç gündür biliyorsunuz ki video gelmiyor. Niye geldiğini size söyleyeceğim. Arkadaşlar ben telefon değiştirdim. Ee, daha iyi bir telefon aldım kendime. Ee, telefonumun markasını soranlar olursa gençler, A on aldım. Değiş. Ee, A on aldım gençler, onu size söyleyeyim yani. Ee, videoları artık abi neyden çekeceğim diye soranlar olursa Game Turbo'dan çekmeyi düşünüyorum. Ee, Game Turbo'dan daha sabit videolar çekilebiliyor. Ve yani siz izlediğinizde videolarda hiçbir hata gibi çıkmıyor yani. Ee, bu yüzden Game Turbo'yu seçiyoruz biz. Ee, buradan hemen bir arkadaşlar Gravity Show alacağız. Aga be, yapma. Lan bütün param Gravity Show'a gitti ya. Hemen arkadaşlar şuraya da atlayacağız da. Ve Game Turbo arkadaşlar ne kadar şey yaparsanız o kadar sizin şeyinizi hızlandırıyor, telefonunuzu. Yani ben bu yüzden Game Turbo'dan kullanıyorum. Bir dakika. Geç. Arkadaşlar bu arada Roblox'a başladım. Siz de hemen e, beni arkadaşa ekleyebilirsiniz Roblox'ta. E, zaten Roblox oynuyordum gençler ama hani bir aralar işte Minecraft falan çekiyordum. Arkadaşlar yarın Minecraft'ı yükleyeceğim tekrardan. Minecraft'ı tekrar yükleyeceğim işte. Hop buraya. Arkadaşlar bu Tower of Hell'den abi sinirlenmiyor musun? Yok gençler, yani benim için ideal bir oyun Tower of Hell. Yani sevdiğim tarz bir oyun oradan. Biri olduğu için sinirlenmiyorum. Ama böyle ara ara kafayı sıyırdım doluyor ya. Abi ben niye Pro'da oynuyorum ki? Noob'da oynayacağım ya. Doğru gençler, bizim amacımız Noob'da oynamak. Çünkü biz abi ya. Lan şuradan mı? Niye böyle bir şeyler alıyorsunuz lan? <laughs> Yani çakallığına mı yapıyorsunuz? Lan atlayamıyorum. Atlayamıyorum da gençler.
Hop buradan buraya atlayacağız. Abi. Hadi. Tamam. Kim aldı acaba lan? Harbiden çok merak ediyorum. Kim aldı? Arkadaşlar ben şunu kullanacağım bu arada ya. Keşke kullanmasaydım yani. Çok sinir ediyor arkadaşlar beni bazenlere. Ya bir dahakine zaten Tower of Hell çekmem. Yarın Minecraft videoları gelecek. Evet, telefonu değiştirdiğimden dolayı yani bugünlük hani Roblox çektik. Yani devam gelsin diyenler olursa yani Roblox'u da çekeriz gençler. Yani ek videom yoktu. Yani stok videom yoktu. Daha telefon yeni olduğu için gençler hiçbir şey daha yapmadım yani. Sadece bir Roblox'ta kafa, kafa topu iki yükledim. Minecraft'ı da işte yarın yükleyeceğiz. De geliyor. Hop bizim eleman geldin. Gel öbür eleman. Seni de çok severim. Bir dakika. Abi ben burada ölürsem var ya ağlarım. Ne, ee, buradan yürüsem. Tamam. Buradan buraya atlasam. Ah! Ölüyordum. Oyun niye bu kadar zorsun ya? Kardeş hile yapma bak. Oha. Çok iyiyim. Çok iyiyim ama noob'um. Bunu size söyleyeyim, noob'um. <laughs> P C versiyon çekmeyeceğim gençler. Onu size söyleyeyim. Yani biz mobil oyun kanalı olduğumuz için ee, bilgisayardan videoları çekmeye devam etsek hani. O yüzden olmaz. Ya. Video kapatacağım valla. Kaç dakika olmuş ya? beş dakika olmuş. Şurada da var mı? Aynen. Var, çok iyi. Oyunun sesini de kıstım gençler, kusura bakmayın. Ya kapattım. E o da niye? Ne, e, telif falan yeriz diye kapattım oyunun sesini de. Hop buraya atlayalım. Bir dakika. Babacım bak. Seni çok seviyorum ama ödüm kopuyor şu anda atlarken. Lan! Dırırı. Dırırı. Neyse devam edelim. Buradan buraya atlayalım. Ya bugünlük tabii ki bunu çektim. Yarın arkadaşlar Minecraft videoları devam edecek.
Sanki hiç oynamadık var ya. Ben bir de Noob'a geçeceğim ya. Vallahi hiç sevmedim huydur. Zaten bugünden yükleyeceğim arkadaşlar. Yarın işte tam indiririm. Deme beni başla. Hop böyle. Arkadaşlar bir abonemiz çıkmış. P U B G yayınları falan da yapacağım. Ama sadece hani Facebook canlı yayınlarında yaparım onu ben. Facebook'umu da daha vermeyeceğim gençler. Beni takip etmek isteyen Facebook'tan takip etsin yani kanal ismi. Facebook adresim. Dırırı, dırırı. Neyse. Arkadaşlar burada Roblox ekibi toplamayı düşünüyorum. Aranızdan birilerini ara arayabilirim yani. Haberiniz olsun. Ah, P C'den mi çeksem acaba ya? Ay. Kardeşim seninle videodan sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar bu arada hani Roblox'ta parkur videoları çekmem. Ama hadi böyle adamlar trollüyorlar ya. İşte merhaba ben bir milyon abonelik YouTuber'ım falan diyenler oluyor ya. Zaman alanında çok güzel bir şey ama ben düşerim birader. Ee, şöyle atlayalım gençler. Niye Game Turbo'dan çekiyorum diyenler olursa Game Turbo'da kaliteli ses var. Yani size dandik ses vermiyorum Mobizen'deki gibi. Ama burada hani dandik ses değil de daha güzel böyle akıcı bir ses alıyorsunuz. O yüzden burayı seçiyorum yani. Game Turbo harbiden güzel bir şey. Ee, yedi dakika elli dört saniye olmuş. Birazdan da yayını kapatırım. Ay yayını diyorum, videoyu kapatırım. Deme beni bağışla. Ah. Ya. Çakal Carloslar ya size. Ah. Geçiyorum lan. Videonun sonunda bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar uzun zamandır şeyde girmiyorum. Bu yüzden mutluluğum da olabilir. Hani sizi <laughs> oynadıktan sonra işte daha Minecraft'a girmiyorum ya. Ay. Roblox'a hayatta girmedim. Daha işte video için bugün girdim. Yarın ama böyle olmayacak. Sabit yani. Minecraft kanalı olduğumuz için Minecraft videoları çekeceğiz. Arkadaşlar ben birazdan videoyu bitireceğim bu arada. on dakika çektim. Ama çok sinir eden bir oyun ya.
Deme beni bağışla. Bazen şans eseri geçebiliyorum ya. Kurtarılabiliyorum. Hayır. Çok erken atladım. Neyse. Ee, bir dakika gençler. Ee, lan. Heh, saat. Bırakın beni. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.